Çocuklar ayakkabı giymeye başlamadan önce çok rahatlıkla dengeli olarak kendi başlarına çorap gibi çok esnek ayakkabılarla kendi başlarına durup yürümelerini rahatlıkla yapabiliyor ve güvenle yürüyebiliyor olması gerekiyor. İlk adım ayakkabısı olarak baktığımız ayakkabılarda özellikle aramamız gereken şey çocuğun ayağını sıkıştırmayan, geniş, mümkünse doğal deri malzemeden yapılmış ama yumuşak ayakkabılar, bağcıklı ayakkabılar tercih etmemiz gerekiyor. Ayakkabı giydirdiğimiz zaman çocuğumuzun hareketlerinde bir değişiklik, bozukluk ya da yürümede yavaşlama gibi şeyler gözlemlemememiz lazım. Bir de özellikle ilk adım ayakkabısı derken işte ortasında ufak bir çıkıntısı olsun falan gibi şeyler çok gerekli değil. Eğer doktor uygun görüyorsa ayakkabısına özel ortopedik bir şekil eklenebilir. Ama problemi olmayan çocuklarda ayağını, bileğini rahat tutan, sıkmayan, cırtlı, velkrolu ya da işte bağcıklı ayakkabılar kullandırılabilir.